Yani sen da.
Çalışıyoruz.
Umay sarıl bana. Sarıl bana sarıl. Umay bana sarıl.
İkinci yıl turbalı, Cumhuriyet turbalı.
Ablam fotoğraf çekecekmiş seninle. Git sarıl ablana.
Video çekiyorum ki.
Az önce yaşananlar ve sonrasında gelen gol. İsrail Devre başlıyor sarı kart.
<laughs> Yalama, yalama.
Ver kimde bu?
<laughs> Hayır yalama, hayır yalama. Yalama.
Diş hırsızı ama her yeri belli olur.
<laughs> Hayır, hayır. Hayır yalama.
Volkan
Yalama.
Rümeysa Hanım.
Şimdi gelelim mutfağa. Burada bip bip. Hadi Umay ben gidiyorum. Burada biri çaftirik. Umay gel hadi gidiyorum ben. Yalama.
Elinde kaldı iyi mi?
Volkan Berzan şimdi dedi.
Daire uzun video olmasın bence.